Göztepe geçtiğimiz günlerde deplasmanda Beşiktaş'ı 2-0 geriye düştüğü maçta 4-2 yenmeyi başardı. Ve bunun üstüne biz de vay be bu Göztepe neymiş dedik gerçekten futbol severler olarak. Ve bugün FC25'te Göztepe'nin başındayız. Göztepe ile bir rebuild yapmak istedim. Aslında Beşiktaş'ın bu mağlubiyeti sonrası Beşiktaş'a rebuild yapmam gerekiyordu ama daha bir hafta önce kadar Beşiktaş'a rebuild yapmıştım. Ve bir iki hafta önce kadar da Beşiktaş'a satılık rebuild yapmıştım. Geçen gün de yeni bir satılık rebuild yapmıştım daha doğrusu, onu da söyleyeyim. Göztepe rebuild yapmam gerektiğini düşündüm. Göztepe kariyeri yapmıştım. Oradan Göztepe takımına hakimim biraz. Ben kadroya bakayım. Siz de videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Göztepe'nin kadrosu bu şekilde. Gerçekte de üçlü oynuyorlar. 3-5-2 oynuyorlar. Hatta 3-4-1-2 diyebiliriz buna. Şurada Fofana'yı koysak bence daha iyi olur. Romulo Fofana ikilisi burada. Sol kanatta kimse yok sanki. Ha, İsmail Köybaşı varmış. Orta sahada oha Kayan'a bak. Ama şu an sanki şey oynuyor gibi orada ya. Deniz oynuyor sanki orada. Ratingler bu şekilde. Isaac Solet takımın en iyisi diyebilirim bence. En iyisi. Trabzonspor maçında da takımın en iyisiydi bence. 60 ratingi varmış. Bu çok kötü oldu ya. Bu adamdan iş beklemeyeceğiz yani bugün. Bugün biraz oyuncu satacağız. Bayağı bir oyuncu var. Biraz da transfer yapacağız. Öncelikle stoperde Heliton oynuyor gerçekte. Bokele de oynuyor. Koray Günter oynuyor mu onu bilmiyorum. Heliton bayağı iyi oynuyor ama bugün reytinglere göre oynayacağız. Öncelikle takımın bek oyuncularını satacağım. Sağ bek, sol bek oyuncularını göndereceğiz takımdan. Ogün Bayrak sağ orta sahada oynuyormuş. Bu takıma bir tane şuraya Yıldız'ı koysak bir orta saha alalım bu takıma bence. Bir stoper alalım. 10 numarada Tjanic'in yedeği Vitor Hugo var. Sol orta saha alalım bir de ya. Bekleri satalım. Bekleri satalım dememin sebebi ise takım bekli sistem oynamıyor. Böyle bir şu adamların hepsini satılığa koyayım. Aa, Koray Günter kiralıkmış. Tamam. Taha Altı kardeş mesela Beşiktaş maçında efsane bir performans gösterdi. Ama oyunda reytingi 62. Şimdi burada Ogün Bayrak sağ ortası oynuyormuş. Dursun diyelim de Nazım Sangare'yi satayım. Aa, Bokele sağ bek. Bokele'yi stoper yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. 2 haftada stoper oluyormuş. Ona bir stoper yapalım. Anthony Dennis'i de bir merkez orta saha yapabilirsek 103 haftaymış maalesef. Isaac Sole. Abi sözleşmeyi yenilelim bu adamla ama bu adamdan bugün iş beklemememiz gerekiyor. Datro Fofana da kiralık. Bu adamı alamayız. Muhtemelen bu sezon sonu gider. Romulo ve Kubilay Kanatsız Kuş var bizde. Kendi oyuncumuz olarak. Şimdi ben biraz daha oyuncu ekleyeyim listeye. Şu Doğan Erdoğan'la mesela sözleşme yenileyelim. Onu da ekleyeyim. Biraz oyuncu satmamız gerekiyor. Anthony Deniz 1 milyon euroymuş. Onu da satayım hadi. Defansif orta saha oynayamaz. Bu adamı keserler. Ahmet Yıldız'ın 1.4, Kaya'nın, Yalçın Kaya'nın da 2 milyon euro değeri varmış. Öncelikle sözleşmesi bitecek bütün oyuncularla sözleşme yenileyelim. Şimdi takımda sözleşme yenileyemediğimiz sadece Nielsen kaldı. O da futbolu bırakıyormuş sezon sonunda. Bu arada arkadaşlar Göztepe'ye rebuild yaparken şimdi ben biraz transfer listesine oyuncu ekledim. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Bugün biraz uzun bir rebuild olabilir. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu takımla Avrupa Ligi'nden bir kupa almak istiyoruz.
Ve bir de lig şampiyonluğu gelirse bu iki kupayla işi halledersek iyi olur. Ben biraz oyuncuları satayım, ondan sonra hemen geleyim. Bütçemiz de şu anda 4 milyon euroymuş. Ve şu 4 oyuncuyu satabildim anca. Anton Deniz'i Bodrum'a 1.5'a, Miroshi'yi 3.2'ye sattım Montpellier'e. Doğan Erdoğan'ı da Başakşehir'e 1.5'a sattım. İsmail Köybaşı'yı da 360 bin gibi komik bir rakama gönderdim Union Saint-Gilloise'a. Ama şurada Jalma Silva ve Nazım Sangare gitmediler. Neden gitmediklerini bilmiyorum. Takasta kullanmaya çalışacağım artık bu adamları. Bu transferlerin ardından 13 milyon euro bütçemiz oldu. Ve transfer listemi şöyle belirledim. Sol orta sahaya ya Aral Şimşir alacağım ya da Ivan Schranz alacağım. Ben Aral Şimşir değil, ekonomik olarak Ivan Schranz'ın yanındayım. Hem reytingi daha iyi. Ya 30 yaşında ama bence iş yapar ya. Orta sahaya da ya Sadilek alacağım ya da Tarkalline'yi alacağım. Ya da ikisini de alacağım. Bu arada ikisini de alabilirim. Öncelikle şurada bir Schranz'a gidelim. Bu arada Aral Şimşir 5 milyon euroymuş. Şurada bir Ivan Schranz'a gidelim biz. 3 milyondan başlatıyoruz abi. Bakalım ne diyecek. 3.250 istediler. Bunu kabul ediyorum. Direkt anlaştık. Schranz'a da şöyle 20 bin artı 100 bin de imza primi vereceğim. Schranz da bu teklifimizi kabul ediyor. Sıradaki transferimiz Lukas Sadilek olacak. Sadilek için öncelikle Slavia Prag'a 2 milyon teklif ettim. 2.700 istediler. Satıştan payı kaldıracağım ve 2.200 teklif edeceğim. Bakalım buna ne diyecekler. Bunu kabul etti Prag. Şimdi Lukas Sadilek için de 20 bin versek bu teklifi kabul eder mi? Eder, evet. Ve geldik şimdi paramızın yetecek mi diye düşüneceğimiz bir oyuncuya. Targalline. Bu adamı da ilk defa duyuyorum. Orta saha değil aslında, bir bek versek şimdi. Nazım Sangare'yi versek. Üstüne bir de 3 milyon teklif etsem hadi ne diyecek acaba? Aa, 3.900 istedi. Satıştan payı kaldır o zaman. Orta sahada Tuğbey'i versem. Tuğbey artı 303 milyon desek. Bunu düşüneceğiz dediler. Düşünmüşler ve 5.8 istiyorlar. Orta sahada anca Isaac Sole'yi verebilirim. Ben de onu vermek istemiyorum. Verirsem de beni bir linç yağmuruna tutabilirler. Isaac Sole'yi veremeyiz. Şurada bir Jalma Silva var. Onu vermeye çalışacağım. Üstüne de 5 milyon verirsem 5.8 istediler. Abi buna paramız yetmiyor. %10 pay vereceğim. 4.15'lerde bir şey. Daha 4.50, ben bunu kabul ederim. Bakalım oyuncunun maaşına paramız yetecek mi? Yetecek ya, sanki şöyle 10.000 maaş versek. İmza primi falan da istedi. Kabul ediyoruz. Rahat bir şekilde paramızı maaşına yetiriyoruz. Şimdi şuraya Schranz'ı koyalım. Orta sahaya da Sadilek ve Targalina geldi. Stoper'e de Heliton. Aa, biz bir stoper alacaktık. O zaman şöyle bir şey yapalım. Orta sahada yedeğe gelen şu Yalçın Kayan'ı satayım. Ondan gelecek parayla da bir stoper transferi yapalım. Ve Yalçın Kayan'ı 2.8 milyon euroya Burnley'e sattım. Sonrasında 4 milyon euro bütçemiz oldu. Ve stopere de şöyle birazcık da potansiyelli bir oyuncu buldum. Armando Obispo. Şöyle 2.7 milyondan başlatıyorum. Ve direkt kabul ettiler. Biraz hızlı bir transfer oldu bu. Hemen şöyle Obispo ile de anlaşmamız gerekiyor. 4 yıl desek. Onu biz 3 yıl yaparsak Obispo'cuğum güzel olur. Bu arada tam da kariyerde alınacak oyuncu ha.
Böyle Göztepe kariyeri falan yapsak aslında <laughs> bir ara yapıyorduk da neyse ya. Şöyle bir 20 binde maaş versek Obispo da bunu kabul eder. Ve Heliton'un yerine de Obispo'yu koyuyoruz. Bu arada Bokele'yi sağ bekten stopere çeviriyordum. 70 reytingi yükselmiş. Umarım o da oynar. Kadro bu sezon bu şekilde. Avrupa'ya gitmeyi hedefliyoruz. Hızlıca sezon sonuna gidelim. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de 6. olmuş Göztepe 55 puanla. Şampiyon Galatasaray 86 puanla, diğer takımların sıralamasında görüyorsunuz. Muhtemelen Konferans Ligi'ne gider miyiz? Aa bir dakika. 5. sırada olursak anca. Şöyle bir Türkiye Kupası'na bakalım. Fenerbahçe kazanmış. Acaba kontenjandan gidebilir miyiz? Ve bir de Avrupa Ligi'ne bakalım ya, bizim Türkler olduğu için. Oo, Fenerbahçe ile Galatasaray yarı final oynamış ve elenmişler. Ve son olarak da bu sezonki istatistiklere bakalım. Datro Fofana 19 gol atmış. Şranz 12 gol atmış. İyi transfer yapmışız. Sadilek 7 gol 7 asist gayet iyi. Tijanic 7 gol 4 asist. Romula'dan istediğim verimi alamadım. Kubilay da 5 gol atmış 15 maçta. Diğer oyuncular da bu şekilde verim yapmış. Ve Süper Lig'de de gol kralı Victor Osimhen olmuş. 24 gol atmış. Bizden Fofana girmiş 4. sırada. Şimdi hızlıca ikinci sezona geldim. Bu sezon kadromuz bu şekilde. Bir santrafor almamız gerekecek. 10 numaraya bir takviye yapmamız gerekecek. Ve stopere de bir takviye yapmamız gerekecek. Bu arada takımda oyuncu kalmamış. 19 oyuncumuz kalmış ya. Maksimum 2 oyuncu gönderebiliyoruz transferler yapana kadar. Da yo, öyle bir şey yok. Altyapıdan oyuncu çıkartırız. Mesela buradaki bütün çıkarabildiğim oyuncuları çıkartayım. Yer açılsın ilk 11'de. Şimdi tamamdır. Şimdi bayağı bir oyuncu satabiliyoruz. 6 oyuncu satabiliyoruz şimdi. Bu arada bu sezon bize verilen bütçe 5.750 milyonmuş. Ve bu sezonda bu 4 futbolcuyu transfer listesine ekledim. İkisi zaten vardı da şu Palmer kiralıktan döndü ve Tijanic satacağım, yerine 10 numara alacağım. Ve transfer listesine eklediğimiz bütün oyuncuları sattım. Şimdi bütçemiz 13 milyon euro diyebiliriz. Ve işte karşınızda transfer listem. İki tane Türkiye'den oyuncu alacağım. Sezon sonu sözleşmesi biten iyi oyuncular yani. Öncelikle bir Piontek'i alalım Başakşehir'den. Hem kendi ligimizden transfer yapınca güzel oluyor ya. Güç kaybı yaratmış oluyorsun kendi ligindeki takıma. 2.9 dedik, 3.1 dediler. Kabul edelim ya. Satıştan pay falan önemli değil. Piontek'e de 20.000 maaş vereceğim. Bakalım kabul ediyor mu? Evet, kabul ediyor Piontek. Gravion'a gidelim şimdi. Aman maaşını şeyini ödemeyelim. O serbest kalmasını ödemeyelim. Gravion'a 2.8 diyeceğim. Bakalım Adanaspor ne diyor? Oha lan. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor abi adamın. 3 milyon teklif edeceğim hadi. 3.550. Anlaşırız be. 3.150. 3.350. Aha kırmızı olmadı bak, gerginlik. 3.250 diyelim. Orta noktada buluşalım mı? Buluşalım hocam. Gravion'a da 10.000 maaş ve 100.000 de imza primi verirsek kabul eder mi teklifimizi? Etmedi. Oynanan maç istedi. Onu kaldıracağım. Şimdi kabul eder mi? Bu sefer tam beklentisini karşılamasak da kabul ediyor. Ve şimdi son olarak 10 numara transferine gideceğiz. Birkaç yıl daha devam edersek bu adam fena reytinglere ulaşır, ben size diyeyim. 2.8 6 pay istedi, kabul. Bu oyuncuya da 15.000 euro maaş verdim.
Bunu da kabul ediyor. Şimdi aldığımız oyuncuları ilk 11'e yerleştirelim. Bakalım bu aldığımız oyuncular ne gibi bize etki edecek. Umarım güzel verim yaparlar. Şöyle Gravion, Obispo yerini değiştirelim. Obispo sol ayaklıymış. Kadro bu şekilde olacak bu sezon. Avrupa Ligi'nde miyiz değil miyiz bilmiyorum. Sezon sonuna gidelim şimdi. Eğer Avrupa Ligi'ndeysek ben Şubat ayına geçmiş olurum. Direkt sezon sonuna geçtim çünkü Avrupa'da yoktuk. Ve bu sezon Süper Lig'i 3. bitiriyoruz. Güzel bir yükseliş oldu. Seneye Avrupa'ya gideceğiz. Şampiyonda Beşiktaş olmuş 75 puanda. Pardon, 76 puandaymış. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanıyor. Biz nerede elenmişiz? Çeyrek finalde. Bir de oyuncularımızın istatistiklerine bakalım hemen. Bu arada Mateus Lis 78 reytingi yükselmiş. Bu sezon en çok gol atan oyuncumuz Romulo olmuş. İşte istediğim verim bu oyuncudan. Piontek 17 gol atmış. Maziz 10 numara oyuncumuz 7 gol 5 asist. Diğer oyuncular da bu şekilde verim yapmış. Ve bu sezonki gol kralı Romulo olmuş 25 gol atarak. Asist kralı Tadic oluyor. Gol yenmeyen maçta Mateus Lis lider. Şimdi bir de burada Avrupa'ya bakalım diyecektim de Avrupa'da yokuz. Hemen yeni sezona geçelim. Ve şimdi 3. sezona geldik. Bu sezon şöyle bir kadromuza girelim. Şimdi yedeklere falan da bakalım. Yedekler de bu şekilde. Şimdi bu sezon şöyle bir şey yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Şurada sol orta saha Şrans. Bu adamı satmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde bu adamı yaşlı olduğu için satmamız gerektiğini düşünüyorum ayrıca. Başka bir sebebi yok. Başka da Ogün Bayrak gelişiminden memnun değilim. 73 reytinge yükselmiş. 10 numarada sanki daha iyi oyuncu olsa daha iyi olur gibi geldi bana. Maziz biraz düşük kalıyor bu sene. Yani verimle de çok iyi değildi. Santraforlarımızdan memnunum. Onda Allah var, memnunum onlardan. Şu geri dörtlü gayet iyi bence. List dahil bu dörtlü. Orta saha ikilisi de iyi. Dostlar bu arada bir şey diyeceğim. Bana 81 milyon euro başlangıç bütçesi vermişler. Abi ne alaka? Bu şu an ilk defa karşıma çıkıyor bu arada. Bakın hile falan yok. Live editör falan yok. F9'a basayım şu an, bak mesela yok. Ben bunun 10 milyon eurosunu kullanacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bunun 70 milyon eurosunu harcamayacağım, onu söyleyeyim. 70 milyonunu harcamayacağız diyelim. Geri kalanını harcayabilirim. 70 milyon kalacak yani. Şöyle sözleşmeleri yenileyelim be. Şimdi burada sadece Şranz'ın sözleşmesini yenileyemedik. Çünkü sezon sonu futbolu bırakıyormuş. Satamayacağız bu adamı da. Bu arada şöyle bir fırsat transferi buldum. 3 tane oyuncu buldum burada. Öncelikle şu Japon 75 ratingmiş, sağ orta saha. Bir de şurada Jordi var. Aslında benim Jordi'yi alasım var ya. 27 yaşındaymış, hem daha genç. Tamam, bu adamı çıkartalım. Bir de Miranchuk. Bu iki adamı alalım ya. Oyuncu da satmayayım, tamam mı? Bak bu adamları alalım. Şöyle 20 bin de vereyim bu adamı Miranchuk'a. Kabul ediyor teklifimizi. Şimdi bir de Embola'ya da gidelim. Bu iki adamı aldıktan sonra başka oyuncu satışı yapmayacağım. Kalan parayla Bir tane de hangi mevki oyuncu alacaktık biz? Sağ orta saha sanırım. Hocam şöyle gol primini çıkarsak çok da bir şey etmiyor ama yine de kabul ediyorsun. Sol orta sahaya da şöyle bir Vargas'a gideceğim. Eskiden Adana Demirspor'da oynuyordu Balotelli'nin olduğu zamanlar. Şöyle bir 4 milyondan başlatacağım bakalım. Shanghai Port'ta oynuyormuş. Oha, Sadilek istediler. Ben yine teklifimde sadık kalacağım. 4 diyorum. 4.450 dedi. Şöyle 4.50 yaparsak bunu kabul ediyorlar. 3 yıl falan da gel hocam sen ya. Serbest kalma bedelini yok sayalım. Şöyle 20 binde maaş verirsek 70 milyonu da çok geçmemiş olduk. Tam kabul edelim ya. Ama hemen ona da çözüm bulduğumuz iyi oldu yani. Böyle 70 milyonuna kadarını harcadık. Şimdi 10 numarada Miranchuk koydum. Bu tarafa Vargas koyacağım. Şuraya Embolo koydum. Embolo koydum. Şimdi yedeklerimiz de daha güçlü oldu bu arada, onu da söyleyeyim. Yani yedekler de şu şekilde oldu. İlk 11'de bu şekilde. Bu sezon Avrupa Ligi'ndeyiz. Hemen Şubat ayına gidelim. Avrupa'da neler yapmışız onu bir görelim öncelikle. Şimdi 1 Şubat'a geldim. Şöyle bir lige girelim. Avrupa Ligi'ne girelim hatta. Dur öncelikle bir ligde şu ana kadar ne yapmışız ona bakalım. Üçüncüyüz. 46 puanımız var. Oha, 11 puan fark atmış Galatasaray bize. Ve Avrupa Ligi'nde lig aşamasında 11. bitirmişiz. Bence gayet iyi bir başarı. Birinci de Lille olmuş. Juventus da ikinci. Arsenal. Bu arada biz Juventus ve Arsenal'le oynadık büyük takımlar arasında. Diğer takımları çok hatırlamıyorum. Fenerbahçe 19. olmuş bu arada. Karabağ 23. Başka Türk takım yok burada. Playoff'ta da rakibimiz Stade Rennes olmuş. Ve işte rakibimizin kadrosu bu şekilde. Kenan Yıldız almışlar. Oha, ilginç. Leo Östigard falan var. Sededitlerden bilenler bilir o adamı da. Bir ara adı Galatasaray'la anılan Asinyon var mesela. Ozan Kabak orada. Grönbeck var orada mesela. Bir ara adı da Beşiktaş'la anılıyordu o adamın. İlginç bir kadro bu arada. Ben Chilwell de var yedekte. İyi kadroları var yani. İlk maçı deplasmanda oynuyormuşuz. Fransa'ya gideceğiz yani. Hızlı simüle ettiğimizde 1-0 Piontek'in golüyle kazandık. Piontek penaltı da kaçırmış. Hemen ikinci maça geldik. Bir kadrolarına bakalım rakibin. Ozan Kabak bu sefer ilk 11'de başlıyor. İki Türk'e karşı oynayacağız. Bu arada Şerendur da vardı. Gördünüz mü orada? Şimdi evimizdeyiz. İzmir Gürsel Aksel Stadyumunda maçı 1-1 berabere bitiyor. Obispo atmış bizden golü. Kenan Yıldız bize gol atmış. Son 16'dayız beyler. Bu arada playoff turunda Karabağ elenmiş maalesef. Ama Fenerbahçe başka bir Fransız takımı olan Lens'i elemiş. Onlar da son 16'da. Son 16 turundaki rakibimiz ise Roma olmuş. Fenerbahçe'nin de Arsenal olmuş. Bu arada Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'sı da Wolfsburg'la eşleşmiş. Diğer eşleşmelerde bu şekilde. Hızlıca bir Roma'nın kadrosuna bakalım. Yine Türk oyuncu barındıran bir takım. Zeki Çelik var sağ orta sahada. Son maçlarında kaybetmişler bu arada. Ve tik tak oynuyorlar.
Dybala'sı falan var adamların ama bizim de Mirançuk'umuz var kardeşim, burada görüyorsunuz. Romulo'muz var abi, Piontek'imiz var. Evimizde Gürsel Aksel Stadyumunda 3-1 yendik. Dybala penaltı kaçırmış, adamsın. Gollerimizde Romulo atmış, Piontek atmış, Romulo 2 tane atmış, bir de kırmızı kart. 1-0'dan sonra kırmızı kart yemişiz. Şimdi Roma'nın ikinci maçına geldik. Roma'nın kadrosu oynatmıyorlar Zeki Çelik'i, yedeklerde bile yok. Bu arada bizim de Mirançuk cezalı. Hemen Mirançuk yerine de Maziz'i koyalım abi oraya. 75 reytinge de yükselmiş. Mirançuk'u da çıkartırsak şuradan kimi koyalım? Polat gel lan. Polat Alemdar mısın abi sen? Neyse. Hızlı simüle edeceğiz. Deplasmandayız. 1-1 kaldık. Çeyrek finale yükseldik hadi. Bu arada Fenerbahçe ikinci maç Arsenal'e 4-0 yenilmiş. Elenmişler abi. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'sı devam ediyor. Ve çeyrek finalde Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'sı geliyor. Oo. Çok sıkıntı. Arsenal Porto ile eşleşmiş. Lille Villarreal, Juventus da United ile eşleşmiş. En baştaki ve en alttaki eşleşmeler çok iyi olmuş. Çok iyi takımlardan bazıları elenecek. Ama bizim buradaki sorunumuz Benfica'yı elememiz lazım. Kerem Aktürkoğlu sol kanatta görev alıyor. Orkun Kökçü de var. Umarım yeneriz ve deplasmandayız abi. Kadromuz tam. Hızlı simüle ettik maçı ve 1-1 berabere kaldık. Golümüzü Embol atmış sağ orta saha oyuncumuz. Bu maçı Gürsel Aksel Stadyumunda İzmir'de halledeceğiz. Ve geldik maça. Haydi bakalım. Yine bir mobbing mi var yoksa? Kerem Aktürkoğlu yedeğe alınmış. Oğlum ben sizi var ya şimdi çiğ çiğ yemez miyim? Gürsel Aksel Stadyumunda hızlı simüle ediyoruz maçı ve 3-1 kazanıyoruz. Piontek atmış, Taha altı kardeş atmış. Altı kardeş miydi, altı parmak mıydı ya, ben onu tam unuttum şu an. Romulo atmış bir de. Ve yarı finale Arsenal yükselmiş, Villarreal yükselmiş, Juventus yükselmiş. Hadi bakalım rakibimiz kim olacak göreceğiz. Bu arada Taha Altı kardeşmiş adı. İlk golünü atmış. O da Avrupa Ligi'nde çok önemli bir goldü. Ve yarı finaldeki rakibimiz Arsenal oluyor. Juventus da Villarreal ile eşleşiyor. Hangimiz daha büyük göreceğiz Arsenal. Finale çıkacak takım daha iyi takım olduğunu kanıtlayacak. Bu arada Gyökeres almışlar. Umarım bu takıma bir şeyler yapabiliriz. Griezmann almışlar. Mathys Tel var, Simakan var. Bayağı bir transfer yapmışlar. Tiki taka oynuyorlar. Göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Maç günü diyelim. Hızlı simüle ediyoruz. Deplasmandayız. 2-1 kazandık lan. Oha, Romulo ile Embolo atmış golümüzü. Hiç beklemiyordum. Onların golünü de Mathys Tel atmış. Juventus'la Villarreal'de 1-1 berabere kalmış. Şimdi hemen ikinci maça geldik. Gürsel Aksel Stadyumunda oynuyoruz. Rakibin kadrosu bu şekilde. Griezmann ilk 11'de. Bu maçı yeneceğimize inanıyorum. Haydi beyler. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Simüle ettik ve ooo 4-1 yapma be. Yapma be. Finale çok az kalmıştı. Juventus de ikinci maçında Villarreal'e fark atmış. Finalde Arsenal Juventus kim kazanırsa artık umurumuzda değil. Şimdi acilen sezon sonuna geldim.
Ve bu sezonu yine 3. sırada tamamlıyoruz. Şampiyon Galatasaray 89 puanla bayağı bir fark atmış ikinciye. Türkiye Kupası'nda Başakşehir kazanmış. Biz nerede elendik? Son 16'da elenmişiz. Ve Avrupa Ligi'nde Arsenal kazanmış. Juventus 2-1 yenmiş. Ve şimdi hemen oyuncularımızın istatistiğine bakacağız. Romulo 31 gol 7 asist yapmış. Oo, Embula 21 gol 10 asist. Çok iyisin hocam. Bir de gelişseydin keşke biraz daha. Piontek'te 20 gol atmış. Sadilek'te 5 gol 11 asist yapmış. Şurada Aziz var. O da 4 gol 11 asist yapmış. Miranchuk'u kesmiş bu arada. Diğer oyuncuların verimleri de bu şekilde. Benim anlamadığım şey 10 numara oyuncusundan istediğim verimi alamıyorum. Muhtemelen seneye bir 10 numara oyuncusu alacağız. Ve gol kralı Chiquinho olmuş. Bizden kimse yok. Asist krallığında Sadilek 3. Gol yenme maçta da Lis 4. Avrupa Ligi'nde Romulo 2. Asist krallığında yok kimse bizden. Gol yenme maçta da yok. Ama şunu söyleyeyim şimdiden. Ben diğer sezonda bu sene yarı finale kadar çıktık. 20 milyon beklerim abi. Bu hata devam ederse 20 milyonunu en az kullanırım. Şimdi yeni sezona geldik. Benim merak ettiğim bir şey var. Şurada bütçeye bakacağım. 116 milyon olmuş abi. Dalga mı geçiyorsun ya? 95 milyon kalana kadar kullanabilirim abi ben. Gerçi satacağımız oyuncular da olacak. Neyse. 20 milyonunu kullanacağım ama oradan. Şimdi bu sezon kadromuz bu şekilde. Yeni bir oyuncu mu gelmiş ya? Bu sezon bir stoper alalım biz ya. Yedekler bu şekilde stoperlerde. Bir stoper alalım, bir 10 numara alalım bence sadece. Şimdi transfer listemi belirledim. 10 numaraya Roland Çalay'ı alacağım. Onu sağ orta sahaymış, 10 numaraya çevireceğim alınca. İlk haftada falan 10 numara olacağını düşünüyorum. Ve stoperi de Niakite'yi alacağım. Niakite'den başlayalım o zaman. Oyuncu satmayacağım ya. Ona çok gerek duymuyorum. 20 milyonumuz var ya. 2 transfer yapacağız. Abi vermeyeceğim. 5 milyonda teklifimle sadık kalacağım. 5,5 istediler. Bunu kabul ediyorum işte. Şimdi şöyle hızlıca çok önemli diyelim. 40 binde bir maaş vereyim hadi. Bunu da kabul ediyor Niakite. Şimdi Roland Şalay için 8 milyon teklif edeyim bir Luton Town'a. Sadilek iste abi. Bu Sadilek'ten ne istiyorsunuz la? 9,5 vereyim abi. 9,5 kabul ediyorlar işte, güzel. Şöyle 40 binde maaş versek 96 milyon euromuz kalıyor bu arada. Salah'ı da kabul etti teklifimizi. Şimdi şuraya Miranchuk'un yerine Şalay'ı koyacağım. Bak eksi almıyor, görüyor musunuz? Gravino <laughs> yerine de Niakite'yi aldım. Gravino'nun ismini söyleyemedim. Hadi bir paramız varken sözleşmeleri de yenileyelim ya. Tamamdır. Sözleşme sıkıntısı kalmamıştır bu saatten sonra. Roland Şalay'ın de 10 numara mevkisine çevirelim onu hemen. Kaç hafta doluyorsun abi? 2 hafta bak, dediğimi kanıtlıyor bu. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Fenerbahçe Obispo'nun serbest kalma bedelini ödedi ve onu transfer ettiler. Ben hemen bir stoper transferi yapayım buraya ya. 2 tane Türk stoper ekledim. Ahmetcan Kaplan'a gitmeye çalışacağım öncelikle. Şöyle bir 15 milyon teklif ettim. 21 istedi, oha. 16 teklif edeyim hadi. 23 istiyor bu şekilde ya. 15 pay vereyim. 17,5 vereyim abi sana ben.
Bunu düşüneceğiz dedi. Düşünmüşler ve 18.7 istemişler. Serbest kalma bedeli duruyorsa ben sana normal 17 veririm abi. 18.2'ye düştüler. 17.2'ye düştün abi. 18'e düştü. 17.5. Hadi be. Hadi şunu kabul et artık be. Tamam, kabul ettiler. Şimdi Ahmetcan Kaplan'la görüşelim. Beyler limit falan yok lan. <laughs> Başlarım limitinizde diyor ya. Bir tane adam diyordu onu. Başlarım limitine, hepsini alın. Onun biraz da küfürlüsünü söylüyor tabi de. Rakiplerimiz nasıl limit açıyorsa biz de öyle limit açacağız. 30 bin al Ahmetcan Kaplan. İşte bu. Obispo'nun yerine Ahmetcan Kaplan'la dolduruyoruz. Şöyle stoper Ahmetcan Kaplan'la ekleyelim. Şimdi Şubat ayına gidebiliriz. Şimdi hemen geldik Ocak 1'e, pardon Şubat 1'e. Şimdi hemen bakıyoruz abi Avrupa Ligi'ne. Lig aşamasına oha 29. bitirmişiz. Hemen sezon sonuna gidelim. Son sezonumuza gidelim abi. Yani diğer sezon son sezonumuz olacak. Bu sezon son sezonumuz değil daha. Evet beyler, Haziran 10'a geldik şimdi. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'i 4. tamamlamışız. Son sezonumuzu Konferans Ligi'nde geçireceğiz. Umarım Konferans Ligi'ni alabiliriz. Ve şampiyon da Galatasaray olmuş üst üste ikinci defa. Türkiye Kupası'nda Kasımpaşa kazanmış. Biz burada yine yokuz. Yine son 16'da elenmişiz. Avrupa Ligi'ni kim kazanmış? Napoli kazanmış. Bir Türk takımı falan çeyrek finalde yok. Burada da yok. Oha, Beşiktaş playoff turunda elenmiş. Hemen bir istatistiklere bakalım şöyle. Piontek 25 gol atmış. Romulo'nun 19 golü var. Embula 78 reytingi yükselmiş. 17 gol atmış. Vargas 15 gol 14 asist, kanatlarda çalışmış. 10 numarada Şalay. Aa yapma lan, ben o geliş ya pozisyonu değiştirmeyi unuttum. Ah kafam ya. Diğer oyuncular da bu şekilde verim yapmış beyler bayanlar, görüyorsunuz. Bu arada ligde gol kralı da Fenerbahçe'den Boğa'da olmuş. İkinci Rafa Silva, üçüncü Ahmet Kutucu, dördüncü de bizden Piontek. Beşinci ve son sezonumuza geldik. Bu sezon şöyle bir kadromuza girelim. Piontek Romulo ikilisi ileride bence gayet iyi. Orta sahada da Sadilek var. Tarkalina var. 10 numarada Şalay var. Kanatlarımız da gayet iyi. Alırsak bir stopere Bokele'nin yerini alalım ya. Şöyle 78 rating falan. Onun haricinde yedek orta sahamız yok abi. Bak yedek forvetimiz Kubilay belki idare eder de. Tamam, kanatı da bu adam idare eder. 10 numaralarımız var. Yedek orta saha yok. Stoperde de bu adam idare etsin. Bu sezonki bütçeye bak. 85 milyonda 113 olmuş. 28 milyon euro falan vermişler bu sezon aslında bize. Öyle değil mi? Bak 85'ten artmış. Ya aslında 28'i kullanabiliriz de ben abartmayacağım. Konferans ligindeyiz. 15 milyon kullanacağım ama şöyle bir şey var. Serbestlerden Lemar buldum. Thomas Lemar. Hemen bu transfere gideceğim. Orta saha için bence ilaç olacak. 3 yıl gelir misin reis? 1 yıl istiyorsun. Biz onu 2 yıl yapalım da sezon sonu başka takımlarla görüşme.
Aklım burada olsun yani. Maaşına da şöyle 30 bin vereyim senin. Kabul ediyor bunu Lemar. Güzel bir transfer oldu. Bu transferin haricinde başka transfer yapmayayım ya. Bak Bokele de 76'ya yükselmiş. Ya da 76 mıydı? Ben hiç gün ilerlemedim. Neyse ya, almayalım abi. Ya da alalım mı? Bir şey olamadım, dur. Tamam, bir stoper alalım ya. Bir stoper alalım şöyle 78-79'luk bir şey. Yaşlı falan da olabilir çünkü çok para harcamayalım. Ve stopere de Fenerbahçe'den Çağlar Söyüncü'yü alalım. Şöyle serbest kalma bedelini ödemeyelim. 10 milyon euro teklif edeceğim hadi. Bakalım Jose Mourinho buna ne diyecek? Mazizi istedi bizden. Takas oyuncusunu çıkartalım abi. Aa, stoper takası yapalım. Taha Altı kardeş vereyim abi hadi size. 8.5 vereyim üstüne de. 11 istedi ya. Tamam, kabul. Şöyle çok önemli diyelim Çağlar Söyüncü'ye. 1 yıllık istiyormuş. Hocam onu 2 yıl yapalım, dediğim gibi başka takımlara aklın gitmesin sezon sonu. Şimdi de maaşına da şöyle bir 50 bin verelim. Hatta 60 bin verdik. Allah'ın içimden geldi. Bu adam 32 yaşında nasıl düşmemişler reytinge? 79'da kalmış, vallahi helal olsun. Evet dostlar, bu sezonki kadromuz bu şekilde. Hemen Şubat ayına gidelim. Konferans Ligi'nde neler yapmışız bir bakalım. Ve 1 Şubat'a geldiğimizde Konferans Ligi'nde 22. olmuşuz. 7 puanımız var. Hemen şöyle, bu arada Kasımpaşa 18. Bir birinciye bakalım. Birinci Bologna olmuş. Ve playoff turundaki rakibimiz de Victoria Pilsen. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Buradaki bütün takımları yenebilecek kapasitedeyiz. Kasımpaşa'da St. Gallen'le eşleşmiş. Rakip Victoria Pilsen'in kadrosu bu şekilde. Hocam Gürsel Aksel Stadyumunda evimizde neler yapabildiğimizi, kapasitemizi biliyoruz. Simüle ettik ve 2-1 kazandık. Vargas atmış, Piontek atmış, Piontek penaltı kaçırmış. Şöyle hızlısından ikinci maça geldik. Deplasmana gideceğiz şimdi. Romulo 81'e yükselmiş bu arada ve hızlı simüle ettiğimizde 1-1 berabere kaldık. Son 16 turuna yükseliyoruz. Kasımpaşa bu arada son 16 turuna yükselemiyor. St. Gallen'e elenmişler. Son 16 turundaki rakibimiz ise Panathinaikos olmuş. Diğer eşleşmelerde bu şekilde. Panathinaikos'un kadrosunu görüyorsunuz. Willian Araujo ve Tete var. Türkiye'de oynayan oyuncular arasında. Standart oynuyorlar. Bu arada şey yok. Bakasetas da burada oynuyordu sanırım. Belki başka Yunanistan takımında oynuyordu, bilmiyorum ama. Neyse şimdi hızlı simüle ediyoruz. Evimizdeyiz. 2-0 kaybettik. Tete atmış bir de golü. Allah'ım. Ya şu kadroyla cidden eleneceğiz mi biz ya? Şu kadroyla elenirsek var ya, kendimize yazıklar olsun diyorum ha. Ben başka bir şey demiyorum. Panathinaikos'tan ilk maç nasıl 2-0 yenilirsiniz abi siz ya? Hadi simüle ettik bakalım. Bunda da 1-0 yenildik. Ya şu kadroyla Panathinaikos'u nasıl yeniliyorsunuz be? Abi sezon sonuna geçiyorum ya. Şimdi geldik sezon sonuna. Avrupa'dan kupa kazanamadık. Bari ligi kazanmış olalım. Şöyle çıktım ve işte bu 82 puanla şampiyonuz. Ligi kazanıyoruz. Türkiye kupası var mı? Yok. O kadar değil. Bunda yine son 16'da elendik. İstikrarımızı bozmuyoruz. Ve bir de konferansa bakalım. Onu da West Ham kazanmış. Bizi kim elemişti? Bizi Panathinaikos elemişti. Onlar da Young Boys elenmiş. Ulan ne saçma bir konferans ligi kupası oldu bu sene ya. Takımın en verimli oyuncusu Romulo olmuş. 29 gol atmış.
Vargas 20 gol atmış, Piontek 15 gol atmış, Embolo 9 gol 8 asist, Şalay 8 gol 9 asist, Lemar 7 gol 13 asist. Diğer oyuncular da bu şekilde verim yapmış. Bu sezon gol kralı Cengiz Ünder olmuş. Şöyle bir girelim. Romulo 23 golle ikinci. Matias Vargas da listeye girmiş, 15 gol atmış, 5. Asist kralı Lemar, ikinci Enis Destan, 3. Şalay, 4. Embolo. Gol yenmeyen maçta Lis listede ikinci sırada. Konferans liginde kalecilerde Lis yok ama. Asist krallığında da bizden kimse yok. Gol krallığında da yok abi. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ligi kazandık ama Avrupa'dan kupa elde edemedik. 5 sezon süremiz vardı. Şanssızlık. O ikinci mi üçüncü sezonda mı ne Arsenal'i yenseydik finalde oynardık, kazanırdık onu da. Şanssızlık ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.